Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tırtıklı lastik anlatacağım. Yeleklerinizde, bebek ırkalarında başlama tekniği olarak harika bir örnek diyelim. Yani lastik diyelim daha doğrusu. Bakın alt ucu tırtıklı, hem de o kadar kolay ki zaten videomuzu izlediğinizde göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu. Böyle istediğiniz kadar lastiği yaptıktan sonra üzerine ister düz ister şekilli örnekli başlayabilirsiniz. Yani her örgüye uyabilecek bir tırtıklı lastik diyelim ve hemen başlayalım. Şimdi örgümüz burada böyle dursun. Lastiğimiz ara ara zaten göreceksiniz. Şimdi hemen başlayalım. Bakın ilmek atarak başlıyoruz zaten. Bu lastiğin özelliği, diyelim ki yani örgüye 50 ilmek başlayacaksınız. 25 ilmek atmanız gerekir. Bakın şimdi değerli izleyicilerim, şöyle hemen 10 ilmek atalım. Veya daha az da olabilir. İpimizden ne kadar ilmek çıkarsa sayacağız. Çünkü 10 ilmek attıysak 20 ilmeğimiz oluyor. Hatta bir ilmek bile fazla. Bir ilmek daha atalım. 2 şişe attık. Bakın sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ilmeğimiz var. Şimdi 12 ilmekten hemen şöyle bir tanesini yan ilmek olarak ördüm. Yan ilmek olarak ördükten sonra bakın ipim bu tarafta. Hemen şu şekilde hemen bir ilmek alıyoruz. Sonra tekrar bir tane ilmeğimizi örüyoruz. Yine aynı bakın. Bir ilmek aldım. Yine bir ilmek ördüm. Bir ilmek aldım. Önce bir ilmek doladık. Sonra bir ilmeğimizi örüyorum. Bakın. Zaten en önemli yeri burası. Burasını yaptıktan sonra normal örgümüze geçiyoruz. Doluyoruz. Benim de çok hoşuma gitti bu lastik. Örgülerimde, yani yelek örgülerime başlarken de bu tekniği kullanacağım. Harika duruyor. Hiç oya falan da istemez alt ucuna. Bakın.
Ve son ilmeğimizi de ördük. Şimdi çıktık, sayalım. Bakın kaç ilmeğimiz oldu. 12 ilmekle başlamıştık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23 ilmeğimiz oldu değerli izleyicilerim. Yani 11 tane ilmeğimizi artmış oldu. Şimdi isterseniz aroşa, isterseniz benim yaptığım gibi bakın ne kadar güzel boncuk gibi oldu alt ucu. Ben bir düz bir ters yaptım. Yine burada da aynı işlemi yapmak istiyorum. Şöyle hemen başlarken yan ilmeğimi ördüm. Bu dolamış olduğum yani ilmeği ters ördüm. Diğer ilmeğimizi düz örüyoruz. Doladığımı ters örüyorum. Yani bir düz bir ters. İsterseniz tamamını aroşa da yapabilirsiniz, arkalı önlü. Hiç fark etmez. Yelek yapacaksanız benim yaptığım gibi yaparsanız çok daha güzel olur. Yelek alt ucunuz hiç esneme falan da yapmaz. Yani bu şekilde bir düz bir ters olarak örüyoruz. Yani kaç ilmek yapacaksanız yarısı kadar ilmek atacaksınız. Ve diğer yarısı da zaten burada başlarken ilmeğiniz olmuş olacak. Diyelim bir öne başlayacaksınız. 70-80 ilmek, yani kaç beden şimdi bilemiyorum. Onun 40 ilmeğini atacaksınız değerli izleyicilerim. 80 ilmek yapacaksınız. Hatta 1-2 ilmek bile daha fazla geçiyor bakın. 12 ilmeğimiz vardı. 23 ilmeğimiz oldu. Bakın. Arka tarafı da aynı. Ön tarafı da aynı. Şimdi bir sıra daha örelim ve bugünkü videomuzu tamamlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Düzleri düz örüyoruz. Tersleri ters örüyoruz. Yani bir düz, bir ters lastiğimizi örüyoruz. Buradan yukarıya istediğiniz kadar lastiği örüp dilediğiniz örneği üzerine dizebilirsiniz. Bugünkü videomuz tırtıklı lastik örneği değerli izleyicilerim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Zaten biliyorsunuz, bildiğimiz her şeyi siz değerli sevgili izleyicilerimle paylaşıyoruz. Sizler de yapıp bir şeyler sizlere öğretebildiysek ne mutlu bizlere diyoruz. Bakın şimdi harika durdu.
Arkası da aynı şekilde, önü de aynı şekilde bakın. Umarım anlaşıldı. Şöyle beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.